Birisi geldi. Dedi ki arkadaşlar projeniz çok güzel. Bir zamanlar podcast.
Tamam.
İkinize birer milyon.
Tamam. Kabul.
Siktir olup gidin buradan. Podcast'in P'sini yapmayacaksınız bir daha. Birer milyon.
<laughs> Sen siktir git. <laughs> Sonra Nilüfer'de bilet var. Bir zamanlar podcast. Çok eğlenceli. Komikli şakalar. Ailenizi alın gelin. <laughs> Bir zamanlar podcast kumpanyası. Bizim, farkında mısın abi? Bizim çocukluğumuzda yaz geceleri abi hiç eve girmiyorduk. Hep sokakta top mop oynuyorduk falan filan.
Ben değildim abi.
Allah Allah.
Ben ondan değilim.
Nasıl yani?
Ben evde hep menajerlik oynardım.
Harbiden mi? <laughs> Biz hep şeydi ya dışarıda böyle yaz akşamları zaten şey oluyordu böyle bizim mahalle tipiydi o zaman zaten hatırlarsın. Anneler falan filan da şeyin önünde sohbet ediyorlardı. Hava kararmasına rağmen biz rahatça oynayabiliyorduk yani. Ve çok geç saatte giriyorduk. Şimdi bakıyorum hiç sokakta çocuk yok anasını satayım ya.
Abi gerçekten bu tablet olayı, işte telefon olayı çok bozdu. Abi geçen nereye gittik? Bir misafirliğe gittik. Bebek 8 aylık sussun diye telefon veriyorlar eline.
<laughs> Şeyden sipariş veriyor Trendyol yemekten. <laughs> Mama söyleyeyim de karnım acıktı diye.
Ding! Mama.
<laughs> Allah Allah. Benim mesela çevremdeki bütün herkes aynı şeyi söylüyor. Abi benim çocuğum olsun vallahi salacağım sokağa özgürce gezsin oynasın.
Abi sokağa da salınacak gibi değil ya.
Değil yani kimse de yapamıyor.
Ama biraz daha telefon ve televizyonun varlığından biraz daha geç haberleri olabilir. Çünkü sen mesela ben telefonla 12-13 yaşında tanıştım. Sen de 17-18'dir.
Ne zamandı bu?
Benim ilk telefonum lisede oldu. Yani kaç yaşındayım? 15 yaşındayım. Varlığından da 10 yaşında falan haberdar olmuşumdur herhalde.
Benim liseden önceydi galiba. Bu nesil gibi değiliz. Bu nesil elinde büyüyor yani.
Tabii. Direkt telefon da doğuyor anne karnından.
Doğuyor aynen öyle. Ya abi ama şey de garip ya. İşte diyorum ya. Mesela eskiden bunu seninle bir şey konuşurken fark etmiştik ya. Hani mesela top oynuyorsun. Bütün Türkiye'nin her yerinde mahalledeki kurallar aynı. Çok garip bir şekilde. Yani o kadar haberleşme yok, iletişim yok ama aynı şeyleri yaşamışız. İşte ne bileyim 3 korner bir penaltı mesela. Nasıl bu kural böyle evrenselleşmiş değil mi? Şimdiki çocuklar ortak bir şeyle büyümüyorlar yani.
Tabii atan alır.
Ben mesela şey geldi aklıma. Geçen gün şeyler vardı hatırlıyor musun mesela? İşte ebe olduğunda sayıyorsun işte o piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik.
Terazi lastik, jimnastik.
Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik.
Dik dik dik. Diye bu diki de istediğin gibi uzatıyordun sonra galiba.
Ha işte istediğin gibi uzatmada saç...
Dik dik dik. Dike dike dik.
Ne bak... Sizde öyle miydi?
<laughs> Mesela.
<laughs> Dik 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 ne bakıyorsun dik dik diye mi gidiyor? Öyle bir şey vardı biliyorsun değil mi?
Ha, şey vardı. Antep sucuğu. <laughs> Öyle bir şey vardı abi.
Evet ve bak
<laughs> Ya ne güzel çocuksun sen.
Nerede o eski çocuk? <laughs> Ne güzel diyorduk, anlatıyorduk.
<laughs> Ne bakıyorsun dik dik.
<laughs> Ya hayır, şuraya bağlayacaktım. Bu tekerleme nasıl oluyor da her yerde aynı olabiliyor, anladın mı? Çok garip ya.
Bir YouTuber sosyal deney yapıyor ama gerçek yani. Adam kabul etse mesela söylenilen şey gerçekten olacak. Diyor ki sen çalışırken yanına geliyor. Diyor ki şu an sana 200 bin dolar versem her şeyi bırakıp buradan istifa eder misin? Diyor mesela.
200 bin dolar.
200 bin dolar versem.
Ederiz. Ederim herhalde, ederim yani.
200 bin dolar çok
200 bin dolar çok para ediyor çünkü.
ediyor mu?
Ediyor tabii abi. 35 ile çarpacağız işte.
Tamam abi.
3 ile çarpsak 6 milyon falan yapıyor lan.
1 milyon.
Evet, 6 600 yapıyor hatta.
100 bin dolardı galiba orada ücret. Bir restoranta gidiyor. McDonald's tarzı bir yer. Fast foodçu. Hani böyle arabayla gidiyorsun, sipariş veriyorsun ya, orada da çok meşhur. Arabadan çıkmadan siparişin geliyor falan.
Hmm.
Öyle ya, otopark girişi gibi.
Evet. Evet.
Orada şunu diyor lavuk. Sana 100 bin dolar versem şu an her şeyi bırakıp işten istifa eder misin diyor. Lavuk diyor ki ya parası önemli değil ama bugün burada eksik çalışıyoruz. Ben gidersem arkadaşlarım çok zor durumda kalır diyor.
Hmm.
Sonra birkaç hafta sonra adam bunu YouTube'dan yayınlıyor abi. Firma sahibi gidiyor. Lavuğa 20 bin dolar ödül veriyor. Tebrik etmek için.
Onda birini veriyorlar yani.
Aynen. Yani alamam veya alırım demiyor. Çocuk diyor ki ya ben yani şu an almak isterim ama bugün eksik çalışıyoruz.
Hmm.
Bugün çok zor durumda kalırlar bunu alırsam diyor.
Vay.
Burayı bırakırsam diyor.
Ya işte al aslında o çocuğu üzerine şirket kur, değil mi? Ne kadar dürüst yani. Bak biz hemen <laughs> kabul ettik ama az önce.
100 bin dolar kabul eder misin?
3,5 milyon. Gene ederim.
Hemen buraya bırak git.
Ederim abi. Çıkmasın abi, bir gün çıkmasın gazete, idare etsinler.
Ben de ederim galiba.
<laughs> Abi tabii. Ya çocuk da şöyle düşünsün. Abi al 200 bin doları, onlar da bıraksın. <laughs>
<laughs> Fethi!
Sik anasını, gel gel. <laughs> Yani ama öyle değil mi? Hani arkadaşlarını zorda bırakma. Arkadaşların da istifa eder o paraya. 6,5 milyondan bahsediyoruz kanka.
Tamam oğlum. TL'ye çev... Ya tamam. 100 bin dolar verdiler mesela. Yani 30...
Abi 100 bin dolar Amerika'da az para mı amına koyayım? Gene çok para.
Tamam abi 35 bin 35 bin bölüşsem mesela 35 bin dolar çok büyük bir para değil abi. 700 milyar falan yapar. Sıfır araba alamazsın şu an 700 milyara. Öyle düşün.
O zaman onlar biraz sıkıntı çekecek. <laughs> Bölmem.
100 bin dolar. 100 bin dolara ben de bırakabilirim ya.
Abi Türkiye'de 100 dolara bile bıraktırabilirsin biraz ısrar edersen.
100 bin dolar dediğim para 3,5 lira yapıyor.
Tabii abi 3,5 milyon ya. Git bir ev al, kiraya ver. Maaş alıyor gibi devam edersin hayatına.
Ben 3,5 milyonu şöyle yaparım abi. Onu bölerim aylara. Çalışmam, maaş gibi düşünürüm. 3,5 milyon şöyle düşün abi. Aylık 50 bin lira para alsan
Hesaplara bak podcast'te.
12 yetmez.
<laughs> Nasıl bir hesap yaptın abi sen, ne yapıyorsun ya?
Ya mesela şu an çalışsan <laughs> <laughs> Hayır. Şöyle. <laughs> Bundan sonra kaç yıl daha çalışırsın? 20 yıl de.
Abi ben çalışırım. Ben orada çalışmam diye aldım parayı. O giderim başka yerde gene çalışırım.
Ama çalışmayacaksın.
Nasıl yani? Hayatım boyunca çalışmayacağım.
Çalış çalış. Evet.
Ya siktirsin, öyle <laughs> teklif mi olur?
Siktir git lan. <laughs>
3,5 milyon alıp ömrüm sonuna kadar nasıl yaşayayım abi? 3,5 milyonla 6 milyonla pardon. Yo anca işte böyle dediğim gibi olur. Alırım iki ev alırım. İki evin kirasıyla anca öyle yaşarım. Okey.
Abi tamam, niye ev alıyoruz? Paramız var zaten. Niye bir anda paramız olmayacak?
Hayır çalışmayacağım ya kanka.
Tamam.
Nasıl geçineceğim yaşlılığım? Bu işin <laughs> yaşlılığı var şeyi var Samet, öyle deme.
Abi bir yıl kaç ay? <laughs> Bir yıl kaç ay abi?
O parayı sen çatır çatır nakitte tutup yiyorsun. Öyle bir sen batarsın ama sana 100 milyon da versek batar böyle. Zaten Türk'ün para değerlendirme şekli bu, biliyorsun değil mi? Başka bir para değerlendirme şekli bilmiyorsun.
Ev kirasıyla nereden yaşayacaksın oğlum?
Nasıl, niye nasıl istiyorsun abi?
Oğlum 3,5 milyonda bir ev alsan kirası maksimum 20 bin lira olur. 20 bin lira ay
İki ev he, 3,5 milyon bir ev alırsan 3,5 milyonluk bir evin kirası 20 olur evet.
100 bin dolar. 20 olur. 20 milyar da çok senin hayat standartını değiştirmez yani.
Abi 17 yaşıyoruz amına koyayım biz ya.
Aynen. <laughs> Hani şey olmaz yani. Yetmez yine. Hani ekstrem bir şey yapamazsın.
<laughs> Yetmez. <laughs> Düşünsene YouTuber bize soruyu sormuş ve biz ona az önceki şu 15 dakikalık konuşmayı <laughs> yapmışız.
<laughs> Adama diyor ki bir yıl kaç ay?
Bölüyorsun 19 bin oluyor abi.
<laughs>
Şu anda adam elinde çekle bekliyor değil mi bizi?
Ben şöyle kıyasladım. Kaç aylık maaşını peşin veriyor? Abi peki yani bana öyle bir rakam söyle ki senin rakamın ne? Ben hayatım boyunca bu parayla idare edebilirim.
<laughs> Hiçbir yerde çalışmayacağım mı?
Benim çalışmama gerek. Ya çalış. Çok da öyle hani 150 milyon dolar falan değil. Mantıklı.
<laughs> Ya Alaaddin'in cini misin sen? <laughs> O harekete bak, öyle 150 milyon dolar falan da değil adam gibi.
Abartma.
Sende ne var abi, onu söyle o zaman.
Abi sana geldim dedim ki.
<laughs> Sen maksimum ne verebiliyorsun abi? <laughs> Onu söyle.
<laughs> Abi bir dakika. Bir adam gelip niye sana durup dururken 10 milyon yeter mi sana?
10 milyon ne, TL mi?
TL.
Kanka ya şu anda yetmez abi.
Hayatın boyunca çalışmayacaksın. İstediğin gibi değerlendirebilirsin. Faize koyarsın, ev alırsın, araba alırsın, iş yeri açarsın.
Ev alabiliyoruz ama çalışmayacaksın diyorsun abi. Ben belki çalışarak zengin olacağım yani. Bilemem. Veya işte ne bileyim biz mesela.
Sen kabul etmezsin yani.
Ya bilmiyorum, edebilirim de.
Ben ederim 10 milyon.
10 milyon TL'ye ömür boyunca çalışmamayı kabul edersin.
Evet. Kabul ederim.
Podcast de kaydetmeyeceğiz.
Parayı değerlendirebiliyorsun ama.
Tamam. Nasıl?
Para kazanman yasak. Hiçbir yerden para almayacaksın.
Sadece o parayı kullanarak para kazanabiliyor.
O parayı kullanabilirsin. Bir de hani paran bittiği zaman 10 milyon borçlu durumdasın.
Ya bence bu teklifi yapan arkadaş daha tam düşünmemiş şu an. <laughs> Yani kazanabilirsin de ama öyle çok da kazanmak yok.
Hayır.
<laughs>
O paradan para kazanabilirsin. İş yapıp değil.
Hmm.
Yani şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Sanki benden bazı ihtimallerimi satın alıyorsun gibi geldi. Yani ben oraya takıldım. Ben belki hayatım boyunca 10 milyon kazanamayacağım. Ve hesaplasak şimdi sen az önce yaptın ya 180 ay falan filan. Onu hesaplasam belki ben 10 milyon kazanmıyorum. Ama benim zengin olma ihtimalimi alıyorsun sen benim elimden şu anda o parayla. O yüzden hayır derim herhalde.
Tamam. Ben okeyim.
Düşünsene mesela bu podcast belki bizi zengin edecek.
10 milyonu zaten zengin olamazsın da standartın çok yükselir.
İşte tamam ama belki bu podcast bizi zengin edecek.
Ama belki ama bu hemen.
Belki evet işte ben de bu ihtimal satmak istemiyorum.
Sen belki alıyorsun. Tamam ben aldım 10 milyonu.
Belki sonra <laughs>
Yap podcast'ı sen kendine. <laughs> Orospuluğa başlamış. <laughs> Ben 10 milyonu almışım yaşıyorum.
çok iyi. Bilmiyorum, ihtimallerim daha sanki kıymetli gibi geldi şu an ama bilmiyorum.
Peki abi.
Ya abi ben zaten karar verebilen bir insan değilim. Bak var ya, bana biri gelip bu soruyu sorsa derim ki abi al şu 100 lirayı bana bu soruyu sorma ne olur derim.
10 milyon mu? Peki abi birisi geldi. Dedi ki arkadaşlar projeniz çok güzel. Bir zamanlar podcast.
Tamam.
İkinize birer milyon siktir olup gidin buradan.
Tamam. Kabul. <laughs>
Podcast'in P'sini yapmayacaksınız bir daha. Birer milyon. Siktirip gidin böyle yaptı bir de. <laughs>
Ne bakıyorsun ha Samet? <laughs> Amına koyayım.
Hayır hayır oğlum.
Hemen orada satıyor.
Hayır oğlum ben zaten yokum.
<laughs> Aynen.
Hani parayı alıp kaçmışım.
Aynen.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben kabul etmem.
Sanki ben de etmem gibi ya.
<laughs> Pazarlıktayım ben. Abi 1 milyon son mu?
Sen şey diyorsun. Sen şey diyorsun değil mi abi? Abi 2 milyonu bana ver. Ben zaten olmazsa bu çocuk zaten çekemez. <laughs> Öyle ikna ediyor. Ver bana 2'yi. Bana 1,5 ver ya. İkimize 2 vereceğine bana 1,5 ver. <laughs>
Birer milyon siktirin gidin.
Sen siktir git. <laughs> Nasıl adama posta koyuyor. Sonra abi ben bu sigara. <laughs> Sonra şey Nilüfer'de bilet var. Bir zamanlar podcast. Çok eğlenceli. Komikli şakalar. Ailenizi alın gelin. <laughs> Bir zamanlar podcast kumpanyası falan.
Peki ne kadar abi?
Podcast'i ne kadar mı satıyoruz?
Ne kadar satıyor?
Ya bak şu anda şunu düşündüm. Satmak istemiyorum. Ama şu da var ya hani aslında bu podcast'in bizi zengin etme yöntemi belki bu olacak. Hani biz bundan zengin olmak istiyoruz. Al işte.
İkişer milyon siktir olup gidin.
Abi helal olsun sana.
Abim!
<laughs> Abim.
<laughs> İkişer milyona ben okeyim hacı.
2 milyona bırakıyor musun podcast'i?
Bırakıyorum.
Hey gidi be. Sattın bizi be.
Ver lan 2 milyon.
Ben de sürekli YouTube'da reaksiyon videoları çekiyorum değil mi? Açıp açıp eski podcast. Vay be. Ulan. <laughs> Twitch'te sigara içip ey gidi güne 2 milyona sattı beni be diye.
Ben de hayatımı yaşıyorum. Maldivler'deyim falan.
Çok zor ya. Çok zor. Yani bak mesela bak ne kadar enteresan ama bu işimize ne kadar sevdiğimizi de gösteriyor. Bize mesela şu anda şey diyecekler hani alın 2'şer milyon siktir olun gidin bir daha yapmayın diyeceklerine alın aylık 50 bin bu işi yapın deseler biz bunu yapacağız. Bu işi ne kadar çok sevdiğimizi gösteriyor aslında.
Evet.
Çok duygusal. <laughs> Peki sana geldi dediler ki 3 milyon. <laughs> Hep böyle bir adam var değil mi? Gecenin 4'ü arıyor seni. 5 milyon siktir git. <laughs> Hani teklifi de söylemiyor. <laughs> Hani sen hani ne için abi ya sen siktir git ben bulurum onu sonra. <laughs> Sen ne yapacaksan bana söyle, ben izin verir veya vermem. Ona bakarız. Bu da şeymiş değil mi? Oradan 200 bin doları alan çocuk. <laughs> Bize bunu yapıyor sürekli. <laughs>
Peki abi hiçbir şeye değişmem dediğim bir şey var mı hayatta? Ne verirlerse versinler. İnsan olur, eşya olur, sevdiğin bir tatlı olur, yediğin yemek olur. Ya bana ne verirlerse versinler değişemem. Mümkün değil. Herkesin klasik cevabı işte ailesidir, eşidir falan.
Hı hı.
Ama hani bunlardan böyle daha spesifik bir cevap. Bunlar herkes içindir zaten.
Hmm.
Abi benim böyle spesifik olarak belli yani mesela 1 milyon baremimiz olsun, tamam mı? 1 milyon.
Hmm.
Ve benim hayatta çok sevdiğim şeylerden bir tanesi Türk kahvesi içip sonra soda limon içmek.
1 milyon neden vazgeçersin mi? Hmm.
1 milyon vereceğim ve hayatım boyunca bunu yapmayacaksın deseler ben 1 milyonu kabul etmem mesela.
Heh, ben zaten buna inanıyorum biliyor musun? Bak bir şey için para verip bak bunu yapma derlerse o şeye yenilirsin abi, yaparsın.
Ben kabul etmem.
O psikolojik baskı seni delirtir ve yani normalde belki yapmayacaksındır ama yaparsın bence, biliyor musun? Yani mesela diyorlar ki sana, veriyorlar o parayı, hayatın boyunca işte ne bileyim denize girmeyeceksin. Havuza girebilirsin ama denize girmeyeceksin.
Okey ben.
Hayır işte abi, yenilirsin bir yerde, anladın mı?
Hayır yeni oğlum yeni.
Bir gün böyle teknede gez...
Hayır abi yenilirsen 1 milyonu vereceksin geri.
Hayır.
Vereceksin, kuralı o.
Ha, evet sen ne olacak oğlum işte tamam. Ve
Nereden vereceğim oğlum 1 milyonu para yedikten sonra?
abi her türlü yaparsın.
Ben okeyim.
Bir gün böyle teknede gezerken tutamayıp kendini denize atarsın yani. Yeter.
Teknede niye geziyorsun?
Çünkü özgürlüğün gidiyor.
Havuzda gez.
Kanka bak özgürlüğün gidiyor.
Hiç fark etmez. Para alıyorsun. Şu anda da özgürlüğümüz gidiyor. İşlerde çalışıyoruz.
İşte onu söyleyecektim. Aslında bunu bizden bu şekilde satın alıyorlar. Ben mesela bir gün şunu fark ettiğimde aydınlanmıştım. Sana da bunu söylemiştim. İşte bir yerde çalışıyorsun. Mesela atıyorum şu anki burada 9 yıl. 9 yıl boyunca her gün bir yere gideceksin ve orada 5 saat oturacaksın diye sana 10 milyon verseler belki kabul etmezsin. Ama asgari ücret adam sana bunu yaptırıyor. İşte aslında orada kork.
Şey var. İstesem bırakabilirim rahatlığı var.
Evet işte ama diğerinde yok ya, o yüzden çıldırırsın.
Ama mesela ben okeyim abi.
Muz yemeyeceksin diyor mesela sana. Hayatın ya imkansız yersen bir gün seni perdenin arkasında <laughs> muz yerken yakalarız perdeni.
Tamamen okeyim. 1 milyon TL. Ya oğlum niye? Abi yemezsin ya, insan iradesi.
Çıldırırsın çıldırırsın.
Oğlum niye çıldırayım muz yeme yeme.
Gece gece rüyanda böyle <laughs> muz.
Muz olmuşum. <laughs> Muz orta yapıyor. <laughs> O da yasak.
<laughs> Aynen. Yani böyle sürekli şey değil mi? O muzun tadını almak için muzlu şey içiyor, süt. <laughs> <laughs> Muz yememekten çıldırmış.
Abi ama
Muz muz.
her şey için bu olmaz abi.
Çocuğu oluyor muzo koyuyor. <laughs> Sen benim özgürlüğüm olacaksın muzo. <laughs> Ulan ya. Delirirsin delirirsin valla. Sonra bir gün o sözleşmeyi yırtarsın böyle, tamam mı?
Ya oğlum hiç delirmezsin ya. Abi sözleşmede şöyle.
Ah, ararsın.
Muz yemeyeceğim. <laughs> Yemin ederim.
<laughs> İmza da Samet el yazısıyla. Sonra abi o sözleşmeyi böyle bir gün çıldırırsın ve yırtarsın, tamam mı?
1 milyonu vereceksin o zaman sike sike.
Tamam işte bak ondan anlatıyorum. Yırtarsın böyle. Ararsın, o senin banka neydi? Kubar mıydı neydi ismi?
<laughs> Burgan.
<laughs> Onu ararsın, dersin ki bana hemen 1 milyon ayarlayın. Muz yemem lazım.
1 milyon ayarlayın.
<laughs> Bankaya bak. Abi nereden ayarlayacağız ya? Nihat'ta var mıdır falan. <laughs>
Abi her şey için bu geçerli değil.
Çıldırırsın ve krediyi çekersin.
Hayır abi çıldırmazsın ya. Ya 1 milyon hayatın boyunca kola içmeyeceksin. 1 milyon.
Kanka sana desinler ki ay hiç de bile şu an sana öyle geliyor Samet, yanılıyorsun.
1 milyon okeyim ben. Ya okeyim. Hayır.
<laughs>
Ama mesela kebap yemeyeceksin deseler hayır.
Sana de abi bak ne olduğu önemsiz diyorum.
Abi benim için hayatta vazgeçilmeyecek çok az şey var.
Sana desinler ki hayatım boyunca vitesli araba kullanmayacaksın desinler. <laughs> Çıldırırsın o vitesi değiştirmek için. <laughs> Dersin ki ulan olsaydı <laughs> 3'ten 5'e 5'ten 3'e. Hani anladın mı? O sen de anlam kazanmaya başlar. Dur, gece böyle rüyanda vites <laughs> koyla.
Ben öyle düşünmüyorum.
Düşünsene kanka. Sen delirmeye başlıyorsun. Böyle bileğinde tespihle geziyorsun falan.
Kanka 1 milyonu yapmam dediğin bir şey yok mu senin?
Ya derim ama arkasında duramam gibi geliyor.
Ya niye duramıyorsun abi? Çok basit bu.
Yani ya bak şu anda mesela sana desek ki bak mesela hiç yapmayacağım bir şey söylüyorum. Saçlarını sıfıra vurmayacaksın abi.
1 milyona.
1 milyona.
Vururum.
Hayır hayır vurmayacaksın diyor adam.
Vurmam.
Heh. İşte ama o sende anlam kazanmaya başlar. Bu sefer hep kellere bakarsın, dersin ki of ya ne güzel. Ben öyle yapamıyorum. Hanımın çorabını geçirmiş <laughs> kafaya. Ulan kel olsam var ya fena olurmuş. O sende anlam kazanır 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 ve
Abi her insanla aynı şey olması mümkün değil.
çünkü o senin kendine yaptığın bir şey olarak içinde büyür. Ya ben özgürlüğümü sattım 1 milyona dersin.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Okey.
Allah Allah. Ha mesela peki tam tersini yapar mısın? Mesela sen hiç çorba içmiyorsun. Her gün çorba içeceksin. Her gün mercimek çorbası.
Bir sefer mi 1 milyon verecekler?
Ha bir sefer 10 milyon verecekler.
Okey.
Ama her gün çorba içeceksin.
Okey.
Her gün. Her gün aynı çorba.
Okey.
Mercimek çorbası.
<laughs> Okey.
Saat mesela saatin olacak. Saat işte 6 6 dum, böyle bir garson gelecek.
Mercimek ses gelecek. Hani büyük şey olur ya, çana vuruyorlar.
He aynen çana vuruyorlar.
Bas.
Don. Samet Bey çorbanız.
Bak işte öyle değil abi. Ne olur biliyor musun? Bir süre sonra bu senin korkulu rüyan haline gelmeye başlar.
Hiç gelmez abi.
O saat geldi ya böyle strese girersin. Abi birazdan çorba gelecek.
Çorba var fark etmez.
Çorba hayır istemiyorum. <laughs> Öyle olursun bence. Vallahi bak.
Bilmiyorum.
O çorba büyür büyür o çorba da boğulursun.
Verdiğin örnek çok güzel mesela. Hayatın boyunca denize girmeyeceksin. Al sana 1 milyon. Bu gerçekten şey bir şey.
Zor, zor değil mi?
Ben okeyim de.
Herkes denizde. Düşün bütün arkadaşların falan sen orada havuza giriyorsun.
<laughs> Deve güreşi oynuyorlar. Ha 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 falan kahkaha.
<laughs> Ay, düşün top kaçıyor denize. Baba top denize kaçtı alır mısın? Hayır oğlum ben giremem. Yapamam. Söz verdim ben. <laughs> Özgürlüğümü sattım bunun için. Çocuğun
Ama işte o sırada oğul...
topu gidiyor denizde böyle.
Gitsin abi, alırız yeni top. Para var 1 milyon.
Ama baba o benim en sevdiğim topumdu diyor mesela.
Ben sana daha iyisini alırım oğlum.
Hayır Muzo. <laughs> O parayı da almış.
Al.
O da cepte.
<laughs> Evden çıkmıyor.
<laughs> Aynen.
Çok zengin.
Aynen. Bütün gün evde mercimek çorbası içip muz videoları izliyor. <laughs> Ulan ya. Efsane. Türk kahvesi asla içmeyeceksin. Of.
Yanında soda var mı?
Soda içebilirsin tek ama Türk kahvesi içemeyeceksin.
Türk kahvesi soda ikili olarak düşünelim. 1 milyonu kabul etmem mesela bunun için.
Hayır. Sana diyor ki 10 milyon vereceğiz. Ölene kadar bir daha.
10 milyona okeyim oğlum ya. 10 milyon çok ciddi bir rakam. 1 milyona değilim.
Allah Allah. Biraz daha şey yapmak istiyorum. Böyle hani ekmek yemeyeceksin abi.
Ne kadar?
He? 400 TL. <laughs> Para kalmadı. <laughs> Muza verdik, mercimeğe verdik. 1 milyon abi.
Hayatım boyunca ekmek yemeyeceksin.
Ekmek yemeyeceksin. Ekmek ve glutenli de yemeyeceksin. Ya kek, pasta.
Ha, o kabul etmem. Sadece ekmeği kabul ederim.
10 milyon. 10 milyon. Gluten yok.
Hayırlı olsun.
<laughs> Anlaştık.
<laughs>
Canan Karatay'la. 10 milyon et yok abi.
Kabul.
Et ve et ürünleri. Hayvansal hiçbir ürün. Vegan olacaksın abi. Sana böyle gidip işte ne bileyim tişört bile alamayacaksın eğer iplikten yapıldıysa. İpek böceklerinden dolayı.
Ama bana getirecekler.
<laughs> Sana getirecekler. Kendileri böyle çuvaldan böyle naylon bir şey.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Allah Allah. Abi ne yapacağım bu parayı amına koyayım?
Abi bunların...
İstediğin şeyi yiyemiyorsun, içemiyorsun.
Oğlum
Muz yiyemiyorsun. <laughs> Mercimek çorbası içiyorsun her gün. Bombok bir hayatın oldu.
hayatım boyunca çalışmayacağım ama. Ben öyle bakıyorum olaya.
E çalışmayacaksın da çalıştığında çalışıp o parayla yapacağın şeyleri de yapamıyorsun şu an. Denize giremiyorsun amına koyayım.
Başka bir şey yaparım oğlum. Bira patates yaparım her gün.
Ya 500 kiloluk bir Samet var sana.
Menemen yerim. Yiyemiyorum, veganım.
Ben hemen hemen yemiyorsun. Patates yersin.
Tamam patates. Okey abi.
Her gün lapa patates. Hapse mi düştün amına koyayım sen?
Ne? <laughs>
<laughs> No, mapus musun sen ya şu an?
Yok para yiyorum yani.
<laughs> Aynen öyle oraya geldi.
<laughs> Parasız yapıyor insanlar vejetaryenliği.
Abi o gönüllü yapıyor ama sen gönülsüzsün ya.
Ama yapılabilen bir şey sonuçta.
Abi yapılır. Yani hiç denize girmeyen insanlar da var. Ama sen burada para karşılığı özgürlüğünü sattığın için her gün kendine saygın azalır.
Ben kendime çok saygı duyuyorum.
Arkadaşlarım böyle muz yerken onlara böyle uzaktan bakarsın böyle canın çeker böyle.
<laughs> Vallahi bak.
Muzaffer arkadaşım. <laughs>
<laughs> Bütün arkadaşlarını öyle kaydetmiş. Yanına muz emojisi.
Oğlum bunların hepsi için para aldım mı ben?
Aldın. Senin şu an 6 milyonu falan oldu.
Hayır oğlum, 11 milyon zaten glutensizlikten aldım. <laughs> Vejetaryenlikten.
He doğru.
Hiç fark etmez abi.
Oğlum ne yapacaksın şimdi?
Oğlum ben kendime bir aşçı tutarım var ya, ağlarsın. 100 milyar her ay aşçıya maaş veririm.
Aşçı her gün mercimek çorbası yapıyor.
Bana bir yemekler yapar, ağlarsın bak.
<laughs> Mercimek çorbası oğlum işte yemeğin.
Oğlum o yemeğin yanında içerim onu.
Tamam, onun yanında ne yiyeceğim? Patates. <laughs>
Patates, meyve, tatlı.
Ya bak dediğim gibi dinleyicilerimiz yanlış anlamasın. Ben bu hayatları küçümsemiyorum. Bir insan hayatı boyunca da mercimek çorbası içebilir, olabilir. Ama olmayıp şey yapmak başka.
Ama mercimek çorbası içeceğini bilerek güne başlamak her gün.
Sen bunu... Hayır, sen bunu sattın, sattın yani. Sen bunu burada sorun bu yani. Yoksa hiç denize giremeyebilirsin, hiç muz yiyemeyebilirsin, et ürün, vegan olabilirsin. Çok da saygı duyuyoruz hepsine. Ama bunu sen para için sattığın için çok zorlanırsın gibi geliyor.
Abi bana hiç zorlanmam gibime geliyor.
Ben bir çizgi film izlemiştim çocukluğumda. Hatırlıyor musun ya, böyle Amerika'daki bir okulda geçen bir çizgi film vardı. Şapkasını ters takan bir çocuk. Örgülü saçlı kız falan. Orada öğretmeni öğrencisine bir ceza veriyordu. Hiç unutmuyorum o bölümü. Hatta yıllar sonra buldum, bir daha izledim. Gidiyor bahçeye, tebeşirle bir kare çiziyor. Diyor ki bu karenin içinde duracaksın ve bu karenin içinden dışarı çıkmayacaksın diyor. Abi çocuk kafayı yemeye başlıyor. O top geliyor yanına. Çocuk çıkıp dokunamıyor topa, anladın mı? Cezasını çekmek zorunda kalıyor. Artık o çizgiler böyle büyüyor. Gözünde duvar oluyor, onun üstüne geliyor falan filan. Ben oradaki mesajı <clears throat> aynı buradakiyle özdeşleştiriyorum. O çok basit bir şey. O yasaklar seni boğar yani. <laughs> Ona göre.
Abi <laughs> şöyle bir şey.
<laughs> Vatan Partisi şey gibi oldu bu mitingi.
Abi son teklifim. Şöyle bir sistem var. Evden çıkmadığın her gün için 10 bin lira alıyorsun. Ne kadar süre evden çıkmazsın?
Bak kanka, sana bir şey söyleyeyim mi? Çok kasmam.
Her gün için 10 bin lira arıyorsun.
Tamam, şu anki rutinimde devam ederim abi.
Çıkarsın hemen.
Hayır ya, şu anda da mesela her gün işe de gitmeyeceğim.
Evden çıkmadığın her 24 saat için 10 bin lira dığınt hemen IBAN'ında hesabında.
Tamam
0 0 0 0'da 10 bin hesabında.
o zaman şey yaparım ya, çok kendimi kasmam, şey gibi yaparım yani. Hani mesela atıyorum mevcut işimi belki bırakırım veya 2 günde bir giderim. Hani orayla anlaş.
Oğlum ne mevcut işi amına koyayım. Ayda 300 milyar para kazanacaksın ya.
Abi hayır, şundan bahsediyorum ya, sosyalliğim ölmesin diye, anladın mı?
Ya sikerim sosyalliğini oğlum. <laughs> Oğlum bir yıl evden çıkmasan 3,5 milyon para yapar.
Aynen.
Kaç yıl çıkmazsın?
Abi öyle yapmam işte, hayatımı sikmem yani, anladın mı?
Oğlum bir sene sikeceksin sonra rahatsın ama.
Hayır işte ne gereği var bu zaten ömrüm sonuna kadar değil mi? Bir gün çıkarım, bir gün otururum evde.
Ben var 5 yıl oğlum öyle bir şey yok. Çıktığın zaman bitiyor artık. Ha.
He. O zaman abi şöyle bir şey yaparım. Dedim ki seninle bir konuşurum kanka derim. Eve bir podcast şeyi kuralım.
<laughs>
<laughs> Hayır cidden.
Oğlum derim manyak mısın ya sen?
Oğlum ne yapacaksın evde o kadar süre? Muhabbet edeceksin işte, içerik çıksın, bilmem ne çıksın.
Oğlum tek başınasın evde.
Başka kimse de yok.
Hayır.
Abi o zaman bir hafta 10 gün takılırım <laughs> bakarım ya.
Yemin et. Oğlum ben bir süre kalırım ya.
Yani. Ya kalırım canım.
Bu arada bu çok iyi bir yarışma formatı değil mi?
Şaka. Evet ha, harbiden ha. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel bir format ya.
Ha?
Evde tek başına, ismi de bu. Of!
Şey var, televizyon, bilgisayar, duş, her şey var. Problem yok. Balkona falan da çıkabiliyorsun.
Hayır, internet yok.
Aa, o olmaz.
İnternet yok. Yani bütün gün evde oturmayacaksın o zaman.
O olmaz. <laughs> Tamam oğlum, bir yerden sonra sıkılacaksın.
Hayır abi, o zaman çok vakit geçiriyor. Ya. Aylarca çıkmayan Twitch yayıncıları var yani, anladın mı?
Tamam. Tamam abi. Oğlum hiç sokağa mutlaka ekmek almaya çıkıyor.
Oğlum çok güzel format. Biz bunu cidden koymasak satsak mı ya?
Mutlaka ekmek almaya çıkıyor.
Gerçi bu BBG amına koyayım. Orada ama kalabalıklar.
Oğlum çıkıyorsun orada evden.
Bir de orada kalabalıklar abi.
Burada tek başınasın, internet, her şey rutin.
Tek başına. Ay.
Balkona falan da çıkabiliyorsun. Yani hava alabiliyorsun ama evden çıkamıyorsun. Abi yani bilmiyorum şimdi kolay gibi geliyor ama bir artık 2-3 aydan sonra falan çok psikolojin falan bozulmaya başlar.
<clears throat> Çok güzel format. Şey ya herhalde kanka sen de ben de 2-3 ay falan dayanırız herhalde.
Çok kilo alırsın.
Daha fazla dayanamayız.
Ama şimdi her ay 10 bin de çok tatlı gelir her gün.
Gelir de yani çok fazla dayanamazsan ne kadar dayanacak? Hadi pandemiden alışığız diyelim. Gerçi tek değildik o zaman.
Acı ben doğru.
3-4 ay falan.
Max 4 ay falan çok gözümde büyüdü şu an ya.
Aynen. Ya yok böyle internet mi? Ama yok abi, hiç çıkamıyorum. Bakkala bile gidemiyorsun ya. Bunaltır.
Gerçi artık şey de olabilir. Hani biz her yere uyum sağlayabilen yaratıklarız ya. Bir yerden sonra sanki o normalmiş gibi de gelebilir.
Olur da işte ama bunun da bedeli olur. Bu sefer de hani o parayı alıp asosyal bir ruh hastası olmak var. Ama sen ruh sağlığını bozmayacak noktada şey yapman lazım ama kırmayacaksın.
İşte orada kafayı kırmayacaksın. Aslında 2 sene, bir sene dursan hani hayatında maddi olarak belli bir seviyeye gelirsin. Bir sene evde dursan sadece.
Ya bilmiyorum, duran durur da bence bir yerden sonra da işte gene aynı muhabbet. Sağlığın şundan dolayı bozulabilir. Hani mesela atıyorum başka bir problemin olsa, hani hastalığın olsa, çıkamıyor olsan falan bunu kabullenirsin. Dersin ki yapacak bir şeyim yok, çıkamıyorum. Ama burada ben seçtim bunu var ya, o biraz insanı sıkıntıya sokar.
Ama hani arkadaşlarınla konuşabiliyorsun, telefon var, görüntülü şey var.
O işte biraz rahatlatır kanka.
Ama bir yerden sonra o da rahatlatmaz. 2 artık 2 ay, 3 ay oldu, 4 ay oldu, 5 ay oldu.
Tabii.
Artık böyle çok kilo alırsın zaten. Ne kadar spor yapsan bile vücudun böyle hani güneş ışığı vurmadığı için bilmiyorum.
Kilo alırsın. Aynen. Yağ bağlar. Tabii.
Farklı sağlık sıkıntıları olabilir.
Olabilir. Zaten alışkınsa böyle bir tempoya. Hani mesela adam yazar. Zaten evden çıkmıyor. Paso evde yazar. Veya işte Twitch yayıncıları mesela alışkınlar. Ama sen mesela atıyorum dışarıda olmaya alışkın birine bunu yaptığında mesela atıyorum Hande Yener'i kapatacaksın. Ne alaka? <laughs>